Sonbaharı yarıladık ama Bodrum'da hala yaz devam ediyor sanki. Hala masmavi görüntüler, pırıl pırıl bir hava. Bu görüntüler Türkbükü'nden. Ekim'in onuydu. Bu fotoğraf daha eski tabii. Ama video görüntüleri on Ekim'de çekildi. Bakın deniz dümdüz, gökyüzü pırıl pırıl. Türkbükü sahillerini ben çok severim. Benim kendi görüşüme göre denizin en güzel olduğu yer. Adeta havuz gibi. Bakın hala denize giren insanlar var Ekim ayı olmasına rağmen. Plajlar boşalmış. Bu tahta platformların üstüne şezlonglar koyarlardı. Sokaklar bomboş. Ama Bodrum'un ve Türkbükü'nün bu hali de bence çok güzel. Ekim sonuna kadar bu havalar kalır diye tahmin ediyorum. Türkbükü sokaklarında bir yürüyüş. Bu köprü Türkbükü'nü adeta ikiye ayırıyor. Bu sağ taraftaki yerler nispeten daha uygun fiyat anlamında. Burası da Türkbükü'nün en hesaplı yeri. Belediye ait Türkbükü Kafe. Önünde bir plaj var. Dileyen denize girebilir. Gerisindeki kafede çay kahve içebilir. Bu arada fonda duyduğunuz müziğin bestesi bana ait. Şimdi o köprü, biraz evvel gösterdiğim hemen dibinde belediye kafesinin olduğu köprüden sol tarafa doğru ilerlediğimizde daha ziyade varlıklı ve ünlü kişilerin tercih ettiği otel ve plajlara gelmiş olursunuz. Tabii bomboş Ekim ayı olduğu için, ama buralar yazın çok dolu olur.
Türkbükü'ne kadar gelmişken cennet koyunu da görmeyi ihmal etmeyin derim. Yakın sayılır. Bu güzel manzara ile karşı karşıya kalırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.